HPV virüsü ile rahim ağzı kanseri arasındaki ilişki ilk olarak 1970'li yıllarda bulunmuştur. Hatta bu buluşu yapan bilim adamı bu buluşuyla 2000'li yıllarda, 2005 yılında Nobel Bilim Ödülünü almıştır. Ve şu anda da HPV virüsü taraması ve HPV aşılamasıyla Dünya Sağlık Örgütü rahim ağzı kanserini dünyadan eradike edilecek, daha doğrusu edilebilecek kanserler arasında göstermektedir.
Biz niye korkmalıyız? Yani rahim ağzı kanseri, HPV bir kansere sebep olur mu?
Evet. HPV kadınlarda rahim ağzı kanserine sebep olabilir. Rahim ağzı kanserlerinin hatta daha fazla bir oranında onkolojik tip dediğimiz HPV virüsleri tespit edilmektedir. Ve bunlar içinde de en tehlikelisi HPV tip 16 ve 18'dir. Eğer bir kadında HPV varsa, onkolojik bir HPV, özellikle de tip 16 ve 18 varsa ve beraberinde veya beraberinde simir anormalliği varsa bu kadının mutlaka bu konuda deneyimli bir jinekolog tarafından değerlendirilmesi ve muayene edilmesi gerekmektedir.
Muayene edilmesi, değerlendirilmesi, incelenmesi gerekebilir.